Merhaba. Bugün arkadaşlar, hey babam geldi. Bugün arkadaşlar neydi de ismini unuttum bana oyunu. İşte hilelisini indirdim. Sensiz param ve bütün arabalar açık. Yani Formula 1 yani bunları saymıyoruz. Oğlum bunları sayıyoruz lan. Burada en sevdiğim benim araba, benim favori arabam bu. Bakın. Bekleyin. Bulabilirsem burada bir yerde bu yerden biri. Ah bu. Çünkü hatta benim profilimde favori araba bunun resmi var. Ama sonra ben bunu modifiye edeceğim için. Ya. Çünkü arkadaşlar çok iyi dönüyor. Yani bak mesela ters yola dediğiniz o kadar çok dönüyor ki. Hemen diyecek ters yoldan dümdüz yola gidiyorsunuz. Doğru yola gidiyorsunuz. Öyle yarıyor. Başka bu var. Arkadaşlar bununla ben çıkmıştım. Onun bir şey söyleyeyim mi? Bununla mı çıksam yoksa bununla mı ya? Ben de bu yeni gelmiş diyorlar. Bak yeni gelmiş, bak ne yazıyor. Yani yeni gelmiş demek. Yeni gelmiş bu adam bu oyunda yani. Bokum gibi bir şey yani. <laughs> Ya biz ne yapacağız bunu oğlum, bizim arabamız var lan. Lamborghini, Lamborghini Krabi. Urkala, urkala. Arkadaşlar bu benim ilk arabam. <laughs> Bugatti Chiron, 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 Chiron. Hamburger modifiye etmenize gerek yok. Bu modifiye bunu seçtim. Batı lan batı. Tamam. Bakın Evo Driving School Simulator Evo Driving Simulator Simulator Driving Simulator Simulator Evo. Bu oyunu indirdim hileli. Üstüm yeni arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar ama sakın benim favorimin plakasına bakmayın. Harbi benim plakasına bakmayın. Çünkü aslında o bizim gerçek plaka. Lan bu ne ya? Fakir arabalarla dur bura. Lan oğlum sen gitsene lan. <laughs> Bunlar dalga geçiyor galiba. Bakın o kadar çok kasıyor ki kasmaktan kasıyor şu an. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Sonunda.
Böyle.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Şevkat'e böyle arada oluyor bunlar. Ben sonra ona güzel bir çay yapıyorum. Ondan içiyor, kendine geliyor. Sen şimdi ona sahip çık, götür rapor. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Kasıyor. Harbi oyun kasıyor oğlum. Oğlum bu oyun kasmaz ya. Çok kasıyor arkadaşlar. Ben kapatayım gördüğünüz zaten. Bu cappuccino. Asla benim kadar zengin olamazlar. Ama arkadaşlar asla ama asla söylemem. Şu an arkadaşlar çok fena. Hadi lan lan. Ya maalesef bu arabayla gelemem. Çok korkuyor bu Bugatti ya. Oğlum ya of. Okunu çıkarttın alt tarafı işte. Yani 43 şarjım yani. Ben sizin için daha çok çekim yapacağım. Ay çok güzel lan. Arkadaşlar şu an kasıyor.
Evet ama sen böyle bozuntuya vermedin. Gayet böyle devam et.
İyi ya adam bakalım. Bak. Bak deli etme beni, deli etme. Lan oğlum bunun yüzünden oluyor lan.
Altında nasıl gireceğim ya?
He lan. Sihirle. Sihirle oğlum sen benim kahraman olduğuma inanmıyorsun ama öyle yani. Dayım boşuna çaycılık yapmıyor bu kentte. Alaaddin'in sihirli lambası benim çaydan anlayan bir çırak kalır çırak.
Dayı, kahraman olabilmek için özel güçlerin olmasına gerek yok. Sen benim gönlümün kahramanısın. Ben seni çok seviyorum. Bir kahraman olmak istiyorsan oyuncaklarını orijinal sihirlerinden bana alabilirsin. Onlar gerçek bir kahraman olur. Çok mutlu olurum.
Lan almaz mıyım lan ben bunu? Almaz mıyım lan onları ben sana?
Süper olur.
Buyurun artık lan. Gel de sana çay. Bak. Seninle ortak bir fotoğrafımız olsun diye büyüttürdüm. Nasıl olmuş? Süper olmuş lan.
Vay canına. Harbiden güzel olmuş ha. Ama değil de bunlar benim hayatlarım olsun bunları.
Evet.
Ama şekerlerim satıldı demiştin.
Doğru demiş. Satıldı. Yani ben satın aldım. Sen de gurur duyuyorum.
Aslan dayım be. Sen bir tanesin.
Sen de bir tanesin lan.
Aynen öyle.
Haydi bakalım o zaman geliyor.
İkna edemiyorum Şevkat. İlle Erkan edecek başka bir şey olacak. Babası babası. Ne olur şu yoluna taş koyma, bu düğün olayını hallederim. Ondan sonra da hal çaresine bakarım Şevkat ya. Ben gerçeği ha bugün söylemişim ha yarın ne fark eder lan?
Ne diyor lan? Ömür boyu bir yalana gebe mi yaşayacak aslanım?
Kim yaşıyor Şevkat he? Kim yaşıyor?
Arkadaşlar yanlış
Doğru yolda yürü diyorsun bana değil mi? He? Doğru yolda yürü diyorsun. İyi diyorsun ben diyorum da ne yolu Şevkat nerede olur? Ben ölü toprağa alışmış meğer karşıyım Şevkat. Ben anlamıyorum ya. Bu bana kader bizim işimiz olmak zorunda ya. Ben bu ömrü hayatımda bir gün olsun gün yüzü göremeyecek miyim lan? Namusum şerefimden çok mu lan? He? Neyimi beğenmiyorlar? Malım yok, mülküm yok değil mi? Ya benim malım yok, mülküm yok biliyorum ben ama kalbim altın benim kalbim. Onu ben tezeniye veririm. Ya da bu işe yaramaz bedenle beraber toprağın altına defin ederim, orada çürür gider. Ha Şevkat, delikanlı gibi sevmek yetmiyor mu?
Yetmez olur mu oğlum? Ben de onu söylüyorum sana. Madem delikanlı gibi seviyorsun, o zaman çıkar koy kimliğini ortaya. Neymiş öyle Erkan kılığına girmeler, yok bıyıklar takmalar, yok saçlar takmalar.
Sen mesleği okumadın mı Şevkat? Külliyat bırakmış şiirlerine ardında ama herkes sadece sözünü biliyor. Ya orada ölümü görür ya ölümü bilir. Bunlar anlamıyor, biliyor. Ondan sonra laf
Tralala tralala.
Erkan canını zoraki avatarlık falan biliyorum da sen dön aleme bak aleme, onların alaya bak ana. Ben diye çatıya çıkmıştım, intihar edecektim, engelledim. E şimdi sevdiğim kadınla mı evleneyim diyorum, ona da engel. Şevkat, bana kardeşim de kardeşimsin. Ya gariban olduğum için tekme sırasına girmek istiyorsan ben sana güzel önlerden yer ayırayım, güzel bir tekme çak bana, git lan.
Oğlum kes lan. Vallahi sıçarım. Bak çıkacağım çatıya en sonunda kendimi atacağım ha.
Yok, senin öyle bir şansın yok. Senin yaşaman bu kardeşini yaşatman lazım. Hadi tekmeyi yapalım, gözünü seveyim kardeşim. Ondan sonra ben zaten gerçeği açıklayacağım ya. Şuraya açıklamasam çatıya çık kendimi atacağım bak. Canımı koyuyorum ortaya, canımı.
Bence İsmail haklı Şevkat.
Tabii canım haklı. Zaten sen bu memlekette bir tane haklısın diyen adam gördün mü? Yok.
Ya ne yapsın şimdi çocuk? Gidip gerçeği açıklasa sanki Bozkır abiyle Gülperi abla ne yapalım oldu bir kere mi diyecekler. Teyze de desen o zaten ayrı bir dünya.
Ne diyorsun ya? Ya bu kumpasa dahil mi olacak? Yalan girdabında savrulup gidecek mi kız? Onu mu diyor?
Ben diyorum ki beraber olacaklarsa eğrisinde doğrusunda ben varım. Yani biz İsmail'e git söyle diyoruz. Bizim için çok kolay. İsmail'in yerinde değiliz ki.
Ha İsmail'in yerinde değiliz ama Erkan'ın yerindeyiz öyle mi? Ya yok bırakın böyle saçma sapan toplara girme kızım Allah'ını seversen.
Sen sorumluluk almaktan korkuyorsun. Ya başın ağrıyacak diye kaçıyorsun.
Baba lafa bak lan. Başım ağrır diye kaçıyorum. Kızım ben baş ağrısından korksam bir kere bu mahallede pılımı pırtımı toparlar çeker giderim. Bak baş ağrısı benim için gündelik bir rutin. Hepsini bir kenara bırak. Sadece tek başına Niko'ya çağır.
Ya bırak şimdi Niko'yu falan. İsmail gerçekleri kendi açıklamaya karar verene kadar seninle ikimiz onun yanındayız, arkasındayız. Var mısın?
Bütün sorumluluğu sen alacaksın. Yarın öbür gün bir baraj çıkarsa da sen çözeceksin. Sen muavanlısın.
Varım. Ön çıkacak varım.
Tamam o zaman benim için sorun yok. Ben ağzımı bağlarım, kenarda oturup keyifli olayları izlerim. Hiç problem yok.
Ben sizi var ya yeminle kral, kraliçe.
Ya hadi.
Bak siz var ya hakikaten kraliçe kral. Ben tek kelam istemiyorum. Çok güzel olacak. Her şey tatlıya bağlanacak. Bak tek kelam istemiyorum ben.
Bela. Tam bir bela ya. Of.
Kahvenin çekirdeği biraz bayatlamış. Buyur Mısır amca.
Onun çözümü bunu çözmemiz gerekiyor ya. Ne demek neyi çözmemiz gerekiyor? İsmail'in çözse hani meselesi var ya, onu aynı şey kalsın. Herkese Allah sesini versin. Belki ayrılması da biraz zor olabilir. Ne demek güzel be? Ne konuşuyorsun orada? O oyuncu ücret meselesini aramızda halledeceğiz. Peki ne kadar istedi bu oyuncu? 5000'den kapıyı açtım, hemen kapattım. 4000 dedi, ı dedim. 3000 dedi, asla olmaz dedi, 1400'de anlaştık be ya. Vallahi ben şimdi yani ne diyorsun? Burada hep beraber yiyelim be ya. Ha? Vallahi toparlattıralım mı parayı?
Arkadaşlar üzgünüm, sizi çok unuttum ya. Ben videoyu çekmeyi unuttum arkadaşlar. Unuttum sizi. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Bunu YouTube açacağım ve yeni video daha çekeceğim. Yeni video çekmek için like at, abone olun. Yani benim isteğim 1000 beğeni atarsanız bunun devamı gelecek. Hadi herkese bay bay.